Sevgili arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Üçüncü çeyrek bilançoları sonucunda sektörel değerlendirmemize devam ediyoruz. Bankacılığı yaptık, perakendeyi yaptık, iletişimi yaptık. Bugün de otomotiv sektör şirketlerini kendi içlerinde sektörel olarak performanslarını yüzeysel bir değerlendirme yapacağız. Burada çeşitli oranlar seçtik. Bunları Excel tablomuzda oluşturduk. Buradan değerlendirmemizi yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle Excel tablomuzu size bir tanıtalım şöyle. StockKeys platformundan aldığımız Excel programımızda, tablomuzda otomotiv sektörünü seçtiğimizde karşımıza bu şirketler çıkıyor. Piyasa değerine göre sıraladık, büyükten küçüğe doğru. Burada karlılık olarak brüt kar marjı, esas faaliyet kar marjı, FAVÖK marjı, net kar marjı ve öz sermaye karlılığını aldık. Karlılık oranlarını çeyreksel olarak aldık. Yani bu çeyrekte bu şirketler hangi oranlarla çalışmış, bunu değerlendireceğiz. Yani burada yatırım için sadece bu oranlar, buraya bakıp yatırım yapılır mı? Hayır tabii ki. Bu bir fikir verme amaçlı. Buradan oranlara bakıp kendi içimizde, kendi çapımızda elemeyi yapıp, tabii birazdan göreceğiz, şirketlerin geçmişleriyle de kendi kendilerini de kıyaslayıp bir yatırım kararı detaylı incelemelerden sonra alınabilir. Değerleme oranlarından firma değeri bölü FAVÖK, fiyat kazanç ve piyasa değeri bölü defter değeri oranını aldık. Ayrıca net borç bölü FAVÖK oranı da aldık. Borçluluk nakit oranı önemli olduğu için bu dönemde bunu da değerlendireceğiz. Otomotiv şirketlerini piyasa değerine göre sıraladığımızda burada en büyük Ford, sonra Tofaş, Traktör diye devam ediyor. Otomotiv sektörünün şöyle bir özelliği var. Katma değeri yüksek ürün üretiyorlar. Birçoğu ihracat yapıyor. Döviz oranları, yani döviz getirileri yüksek. Ayrıca iyi de temettü veriyorlar. Bunlar güzel temettü şirketleri. O konuda da hani tercih edilen şirketler. Borsada çok önemli bir yeri var otomotiv şirketlerinin. Öncelikle şöyle bir bakalım. Yani yüzeysel olarak baktığımızda elemek istiyorsak gözümüze çarpan bazı oranlar var. Mesela şurada gördüğünüz gibi Otokar'da ciddi bir borçluluk var. Yani özellikle bu dönemde paranın sıkı olduğu, krediye ulaşmanın zor olduğu bu dönemde 17 net borç bölü FAVÖK çok afaki bir rakam. 4'ün üstünü asla istemeyiz. Hani 2'nin altında olsa daha iyidir deriz ama 4'ün üstü bizim için çok sıkıntı. Zaten oranlarına baktığımızda da esas faaliyetlerinden işte FAVÖK olarak, net kar olarak hep zarar ettiğini görüyoruz.
Firma değeri FAVÖK 74, fiyat kazanç 143. Yani bu oranlarda Otokar'ı değerlendirmemiz mümkün değil. Otokar'ı çıkaralım. Daha elimiz kolaylaşsın. Karsan'a bakıyoruz. Karsan'da da aynı. Hani hep zarar görüyoruz. %44 net kar marjı bile altta yani. Firma değeri FAVÖK 29, borçluluk çok yüksek. Yani Karsan'ı da bu şekilde çıkarabiliriz. Hızlı bir eleme yapıyoruz. Değerlendirmemiz daha kolay olsun diye. Mesela buradan Tümosan'a baktığımızda Tümosan'da da yine karlılık oranları eksi. Eksi karlılık istemediğimiz için bir de firma değeri FAVÖK 23 çok yüksek. Borçluluk zaten sınıra yakın. Fiyat kazanç hesaplanmamış. Bu şekilde burada Tümosan'ı da çıkarabiliriz. Asuzu'ya bakalım. Asuzu'da da yine karlılıkta negatif ve 33 firma değeri FAVÖK, 32 fiyat kazanç, 5 net borç bölü FAVÖK oranları. Yine bizim hani kriterlerimize uymayacaktır Asuzu. Asuzu'yu da çıkarıyoruz. Bakınız, hızlı bir eleme yaptığımızda elimizde 4 tane zaten en büyük şirket kaldı. Ford, Tofaş, Traktör ve Doğuş Oto. Ford, Tofaş ve Traktör üretici, Doğuş Oto otomotivin perakendecisi, yani ithal edip iç piyasada satan perakendecisi diyebiliriz. Biraz iş modelleri farklı ama aynı sektör olduğu için değerlendirebiliriz. Karlılık oranlarından başlayalım. Brüt kar marjına baktığımızda burada en yüksek brüt karı Türk Traktör elde etmiş. Yani %20 brüt kar marjı yapmış. En düşüğünde Tofaş yapmış. Doğuş Oto 12, Ford da 9.47 ile çalışmış. Esas faaliyetlerinden baktığımızda Tofaş burada bir miktar esas faaliyetinden zarar yazmış. Ford Oto'ya baktığımızda %5, Traktöre baktığımızda %12 esas faaliyet kar marjı gayet iyi. Doğuş Oto'da 4.46 görünüyor. FAVÖK, Tofaş yine zayıf kalmış FAVÖK marjında. Burada Türk Traktör ve Ford Oto, Traktör özellikle kar marjı olarak FAVÖK'te gayet iyi. Doğuş Oto 5.85, Ford Oto'da 6.86 ile çalışmış. Net kâra geldiğimizde bakın Doğuş Oto ile Ford Oto diğer marjlarda hemen hemen aynı giderken Doğuş Oto bunu çok fazla net kâra dönüştürememiş. Bunu görüyoruz. Net kâr marjı 1 bile değil, 1'in altında.
Ford yine aynı brüt kar esas faaliyet işte FAVÖK ile hemen hemen uyumlu. %6'lık net kar marjıyla çalışmış. Tofaş yine burada düşük. Gördüğünüz gibi net kar marjı da en yüksek Türk Traktör 7.18 ile yapmış. Şurası önemli. Öz sermaye karlılığında %38 ve %36 ile Türk Traktör ve Ford Oto ön plana çıkmış burada. Ucuzluk durumları nasıl dersek bunların çok böyle kendi içlerinde değerlendirilmesi lazım. Kendi geçmişlerine de bakmak lazım. Özellikle burada Doğuş Oto'yu diğerleriyle kıyaslamak doğru değil. İş modeli farklı çünkü. Firma değeri FAVÖK oranına göre Doğuş Oto 3.56, Traktör diğer üçüne ikisine göre yani Tofaş ve Ford'a göre daha iyi. 5.59, Tofaş 6.78, Ford 12.69. Tabi burada şirketlerin bilanço sonrası performanslarına da bakmak lazım. Yani bilanço geldikten sonra mesela Ford'da daha iyi kendini korudu. Yukarı yönlü hareketler oldu. Değerlemeler o yüzden biraz yukarı gitmiş olabilir. Tofaş'ta çok ciddi düşüş oldu. Doğuş Oto'da düşüşler oldu. Traktör'de yine düşüşler oldu. Fiyat kazanca baktığımızda Doğuş Oto yine düşük ama dediğim gibi iş modeli farklı. Burada 6.85 Ford gayet iyi fiyat kazanç oranı. Yani diğerleri de iyi. 8.75, 7.86 bunlar da gayet güzel. Öz sermaye karlılığına bakıyoruz. Şimdi Doğuş Oto %15 öz sermaye karlılığına 0.99 makul bir seviye. Traktöre baktığımızda 38'e 4 hemen hemen uyumlu. Yani normal. Tofaş %15'e 2.39. Biraz piyasa değeri defter değeri oranı biraz yüksek kalmış. Ford Oto'nun da yine %36 öz sermaye karlılığına 3.45 gayet uyumlu. Otomotiv şirketlerimize baktığımızda genel olarak borç sorunu görünmüyor. Ford'unki biraz daha yüksek ama tabii Ford'un yatırım süreci devam ettiği için orada yine net borç bölü FAVÖK'üne bakarız. Yatırım süreci devam ettiği için orada bir miktar daha yüksek görünebilir. Yine de 4'ün altında olması iyi. Yani Ford ciddi nakit üreten bir firma. Bunu çevirebilir. Yani çok bir sıkıntı görünmüyor. Bu şirketlerin kendi geçmişlerine bakalım. Oranlara. Son 5 yıllık durumlar nasıl? Yani Excel'imizde herhalde en ön plana çıkan Türk Traktör'dü. Türk Traktör çok güzel de temettü veren bir firma.
%24'ü halka açık. Bakalım brüt kar marjında sektörünün çok çok üzerinde ve son yıllarda da arttırmış. İşte son iki çeyrektir brüt kar marjı aşağıya gelmiş. Otomotiv sektörünün şimdi geçen yıl çok iyiydi otomotivde. Aslında traktörün de alanı biraz farklı. Ford'la, Tofaş'la, yani hepsininki farklı aslında. Şöyle, Ford Oto üretici, daha çok ticari araç üreticisi ve çoğunlukla yurt dışında satıyor. %70-80, yani 80'lere varan oranda ihracatçı. Tofaş üretici, genellikle binek satıyor. İhracatı var ama yurt içi payı daha fazla. Türk Traktör üretici ama işte traktör, tarım aletleri, tarıma yönelik üretici. Doğuş Oto da bunun perakendesini yapan, yani ithalatçı. Aslında hepsinin alanı farklı farklı. Yani konjonktürde mesela bu dönemde konjonktür otomotive çok uygun değilken Ford ayakta kalabildi. Neden? İhracatçı olduğu için. Hani başka bir zaman gelir, konjonktür otomotive kötüyken işte traktör ayakta kalabilir. Tarımla ilgili işte durumlar olur. O yüzden hepsini ayrı ayrı, dördünü de ayrı ayrı değerlendirmekte fayda var. Firma değeri FAVÖK oranına bakalım traktörün. Gayet makul seviyelerde. Bir kere sektörün altında. Kendi geçmişine göre baktığımızda da fena değil, ortalamalarının altında. Ama şu üçler traktör için ciddi alım fırsatı yaratmış. Fiyat kazanç oranına baktığımızda yine sektörünün altında. Bakar mısınız ne kadar istikrarlı bir şirket olduğunu? Yani buradan görüyorsunuz. 2021'den beri hemen hemen hep aynı, çok oynaklık olmadan. Zaten istikrarlı şirketlerin özellikleri budur. Çok fazla sürprizlere açık değiller. Piyasa değeri defter değeri oranına baktığımızda yine ortalamalarının bir miktar altında. Gayet makul bir şirket. Net borç bölü FAVÖK'üne bakalım. Bakın yine aynı istikrarlı borç yönetimi de müthiş. Yok denecek kadar az bir borçluk durumu var. Şimdi traktörün bir de grafiğini izleyelim şöyle. Bakınız şöyle geniş açılı baktığımızda yani yükselen gayet iyi karlar getirmiş. Özellikle 22 ve 23'te çok ciddi bir kar bırakmış. Güzel de temettü verdiğini söyledik. Türk Traktörü şöyle ortalamalarını da bir ele alalım. Bir miktar zayıflık var. Şu yeşil olan 200 günlük ortalama. 200 günlük ortalamasının altında son zamanlarda yukarı doğru bir miktar hareket vermiş. Zirvesinden de işte %38 gibi geri gelmişken şu anda zirvesinden %30'larda aşağıda.
Şu seviyeler traktör için güzel noktalarmış. Yani 670'ler. Bir daha oraya gelir mi bilmem. Gelirse güzel bir alım noktası. Yani uzun vadeli yatırım için çok çok uygun bir şirket. Ford'a bakalım. Ford'un brüt kar marjına baktığımızda yine görüyoruz bakın. Sektörün bir miktar altında. Son 2023 9. aydan beri maliyetlerde çok ciddi bir yükseliş olmuş. Bu faizlerle işte sıkı para politikaları Avrupa'da özellikle uygulanan para politikası ve Türkiye'de de aynı şekilde maliyetler artmış. Bu aynı zamanda şu demek oluyor. Bu noktalar bir fırsat olabilir. Çünkü maliyetler azaldığında, yani bu para politikaları gevşemeye başladığında, brüt kar marjı ortalaması olan %12'ler 13'lere geldiğinde çok daha iyi yerlere gelecektir. Firma değeri bölü FAVÖK oranına baktığımızda burada bir pahalılık görüyoruz. Son bilançoyla harekete geçti ama muhtemelen alımlar 2025'te beklenen performans, özellikle bu Volkswagen'le elektrikli kamyon üretim anlaşması falan var. Hala yatırımları, devreye girecek yatırımları var. Ford'da hani gelecek beklentileri yüksek olduğu için muhtemelen bu alımlar 2025'e yönelik alımlar. Hani bilanço kötü gelmedi, çok çok iyi de gelmedi ama kendini koruyabildiği için 2025'e yönelik alımlar özellikle 3 ve 6 ve 9 aylık gelmiş olabilir. O yüzden bir miktar firma değeri FAVÖK oranı tarihsel geçmişinin üstünde. Fiyat kazanç oranı makul seviyelerde. Güzel noktada yani. Ortalamalarının altında. Gayet uygun görünüyor. Piyasa değeri defter değeri oranı sektörüyle hemen hemen aynı sayılır. Tarihsel olarak bakın şunu söyleyebiliriz. Piyasa değeri defter değeri oranı mesela şuralarda 7'ler, 6'lar, işte 4,5'lar belki işte Doğuş Oto'yla Tofaş'la kıyasladığımızda yüksek diyebiliriz. Ama baktığımızda hep 6'lar, 8'ler, Ford'da bu olmuş. Bunun sebebi sermaye karlılığı yüksek. Yüksek yani. O yüzden bu piyasa değeri defter değeri oranları Ford için uygun, makul. Gördüğünüz gibi net borç bölü FAVÖK oranı yani 1.60'ın üzerine çok çıkmazken Yani 3 aylıklardan itibaren yükselmiş, 2.80'e gelmiş. Bu kredi maliyetlerinden olsa gerek. Grafiğine bakalım. Böyle grafiğimizi aldığımızda ne zamandan beri ortalamaları bir kapatalım. Daha net görünsün. İstikrarlı yükselişe bakar mısınız? Yani şuradan almışız. 2020'den beri almışız. 80 liralardan gelmiş. Şuradan da alınabilirmiş ama tam uyumlu olduğu için 2020'den beri almışız. Bakın bu yükselen kanal içerisinde 80 liralardan 1200 liraya kadar gelmiş. Sonra şurada artık Temmuz'dan itibaren o kanalı kırmış. Artık o kanalı değerlendirmeyebiliriz. Şunu da kaldıralım. Yataya geçmiş. Ortalamalarının üzerine çıktı. Bir 200 günlük ortalaması kaldı. 50 günlük, 200 günlüğün üzerine de çıktı aslında. Bir temettü olayı vardı. 14 lira 25 kuruş bir brüt temettüsü vardı. O beklenti halloldu. Yani bitti. Temettü miktarının düşüşüyle de 200 günlüğün altına geldi ama 50 ve 100 günlüklerin altına inmedi. Buradan yine güçlenip devam edecektir diye düşünüyorum. Tofaş'a bakalım. Stellantis mağduru <laughs> diyebiliriz. Yani gerçi en son gelen haberde bu Stellantis'le olan anlaşmayı Rekabet Kurulu tekrar değerlendirmeye alacağını belirtti. Muhtemelen onay çıkacak oradan. O haber akışlarının gelmemesi, gecikmesi veya sonunda negatif gelmesinin baskısıyla Tofaş'ta son aylarda bir düşüş meydana geldi. Brüt kar marjına baktığımızda 14.28, 5 yıllık ortalamasının bir miktar altında ama şuralarda çok yüksek seviyelere gelmiş. Yani ortalamasında da diyebiliriz aslında. Firma değeri bölü FAVÖK oranına baktığımızda ortalamalarının üstünde işte 3 aylıklardan sonra bir yükseliş, bu yükselişin sebebi Ford'daki düşüş aslında. Fiyat kazanç oranına bakalım. Ortalamalarında yani istikrarlı bir şekilde gelmiş aslında. Hafif dalgalı, dümdüz gelmez tabii ki. Ortalamalarında yani çok pahalı diyemeyiz Ford'da da. Piyasa değeri defter değeri oranı geçmişine baktığımızda iyi noktalarda. Nakdi var Ford'un. Borcu yok. Tofaş'ın borcu yok. Bu da güzel, önemli bir özellik. Temettü şirketlerinde özellikle nakit üretme kapasitesi çok önemli. Yani borçluluk istenmeyen seviyelere çıkarsa temettü verememe durumu meydana gelebilir.
Yatırım dönemlerinde bazen oluyor şirketlerde. Yani şu anda Tofaş'ta öyle bir sıkıntı yok. Şöyle grafiğine baktığımızda Tofaş'ın, yani o Stellantis beklentileriyle 350'lere kadar gitmişti ama oradan %48'lik bir düşüşle bilançoların zayıf gelmesi, otomotivle ilgili beklentilerin zayıflaması, özellikle bu Çinli markaların yurt içi satışlarda pay alacak olması, devletin bu konuda adımları var. Bunlar hep Tofaş için önümüzdeki senelerde risk unsurları. Stellantis anlaşmasıyla yeni bir hikaye oluşabilir. Baktığımızda ortalamalarının yani 50 günlüğün üzerine çıktı ama 100 ve 200 günlük ortalamaları var. Onları geçmesi bir miktar zaman alabilir. Şurada şu gün işte 4 Aralık'ta haber geldi. Tekrar değerlendirilecek. O günün o haberin heyecanıyla bir alım, sonra tekrar yine satış görünmüş. Bu haberin ne zaman sonuçlanacağı, ne kadar süreceği bunları bilemiyoruz tabii ama haber rekabet kurumundan onay geçerse Tofaş için olumlu olacaktır. Doğuş Oto'ya bakalım. Doğuş Oto'da da brüt kar marjına baktığımızda şöyle aşağı doğru bir eğim oluşmuş 2023 6 aydan itibaren. Sanırım bu 2020'ler 21'lerdeki bu 12-13 seviyelerine doğru inecek gibi duruyor. Orada bir stabilizasyon oluşursa fiyatlamalar normale dönebilir. Brüt kar marjı olarak bir aşağı doğru eğim göze çarpıyor. Firma değeri FAVÖK oranına baktığımızda yani şöyle burada da hafif yukarı doğru işte oradaki kar marjındaki aşağı eğim, fiyattaki yukarı eğim, fiyatlamadaki yukarı eğimi işte destekleyen ya da tetikleyen unsur aslında. Ama yine de çok pahalı bir şirket durmuyor baktığımızda. Fiyat kazanç şuradaki afaki durumdan dolayı şöyle düz bir çizgi oluşmuş ama baktığımızda 4, genelde 4 seviyesinde duruyor. Normal yani bu. Şöyle tarihsel olarak baktığımızda. Piyasa değeri defter değeri oranı 0,99, öz sermayesinin altına kadar gelmiş artık. Yani buna pahalı demek çok doğru olmaz. Borçluk sorunu yok. 0,59 çok normal yani. Şuralarda işte 2019'larda falan borçluğunu halletmeye başlamış. 3.70'e falan biraz yüksek. Artık o sıkıntısı yok şu anda. Grafiğine baktığımızda şurada 418 15'lerde bir zirvesi var. Zirvesinden %51 aşağıya gelmiş. Şu anda %45 seviyelerine kadar ilerletmiş. Ortalamalarını işte 100 günlüğü yeni geçiyor. Bir toparlama var, dipten dönüş var. 200 günlüğü geçip geçmeyeceği çok önemli. Artık 2025'te otomotivle ilgili bu sıkı para politikasının gevşemesiyle bir hikaye oluşabilir mi? Oluşabilir. Yurt içi pazarda satanlar için risk unsuru olarak neyi söyleyebiliriz? Kredilerle ilgili durumun belirsizliği, yani ne zaman gevşer, ne kadar olur, faizler nereye kadar iner, onu şimdiden kestirmek zor olduğu için yani inecek ama hangi noktaya gelecek bir şey diyemiyoruz. İkinci bir risk unsuru da özellikle yurt içi satışlar yapanların bu Çinli markaların istilası bütün dünyada var ama herkes önlem almaya çalışıyor. Türkiye'ye de BYD gibi, Chery gibi markalar yatırımlar yapacak. Onlar yurt içi satışlarda artık ne kadar pay alırlar onu izlemek lazım. Bu konuda Ford biraz daha korunaklı duruyor. Çünkü o ticari asıl alanı, yani en büyük kazancı ticari alanda olduğu için kamyon, kamyonet gibi o biraz daha korunaklı duruyor. Avrupa'ya satış olması da, satışının çok olması da önemli. Doğuş Oto'da da bir ara DGGYO ile birleşme falan gibi bir durumlarda bir baskı oluşmuştu. Yani ciddi bir satış oluşmuştu. Tam tarihini hatırlamıyorum da grafikten ne zaman olduğunu çıkaramadım. O tarz bir sıkıntı vardı. Onun dışında otomotiv şirketlerimiz, bu dört şirket içinde şunları ortak olarak söyleyebiliriz. Karlılar genel olarak, yani son 6 ay belki biraz zayıf geçmiş olabilir ama katma değerli ürün üretiyorlar. Güzel temettü veriyorlar. Ucuzlar. Bunu söyleyebilirim. Ve bu dördünün de iş alanı farklı olduğu için mutlaka bunların portföylerde en az bir tanesinin bulunmasında fayda var. Özellikle temettü yatırımı düşünenler için artık tercih sizin. Şirketlerin diğer parametrelerini de inceleyip değerlendirerek bir tanesini portföyünüze almanızda fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız, yorum bırakırsanız mutlaka okuruz, seviniriz. Tekrardan teşekkürler. Herkese bol kazançlar.